25 TL'ymiş. Şöyle bir tane hurma aldım. Bir tane de bulaşık tableti alacağım. 279 TL'ymiş. Tiryaki çay 188 lira. Diğeri de 169 lira. Sarı paket olan da. Görüyorlar herhalde. Şimdi 3 çeşit marka var. Ben şu markadan alıyordum. Bunlar biraz kuru oluyor ama bu sefer Slip'ini aldım. Şöyle bebek bezleri var. Bakın ihtiyacı olanlar varsa. Niye netlemiyor İlayda bu? 154 TL. Yani her çeşit, her markanın var. Şöyle bu 134 TL'ymiş 32'lisi. 199 TL 40 tanesi. Burada.
Familya ne kadardı? Familya
Evet, burada da var. Bu da 224 TL'ymiş.
Familya baksana kızım orada familya.
Aysan yağı 299 TL. Olin marka var. O da 289 TL'ymiş arkadaşlar. Öncü salça yoktu. Şimdi yeni gelmiş. 225 TL 1,5 1,600 gramajı. Bir de biber salçası var. O da 194 TL. Biz şimdi domates salçası alacağız.
Karışık salça.
Bunlar da baharatlar. Birer tane aldım şöyle. Hindistan cevizi var, karabiber var. Kimyon alayım bir tane. Şöyle bir tane de kimyon aldım. Şimdi makarna alacağım. 19 TL'ymiş. Şöyle iki tane burgu makarna alacağım. Efendim? 4 tane alacağım. İki tane de şehriye alacağım. Bunlar da 19 TL'ymiş bir kilosu. Bu ne kadar? Bu 54 TL. Şöyle orta kahve. Bu biraz daha acı olmuyor. Biraz daha acı oluyor. Garnitür alacağım. 32 TL'ymiş. Bu pirinç de 244 TL'ymiş. Bakın almak ister. Bir tane de reçel aldım. Reçeller de 150 TL'ymiş. 1 kilo 200 gram. Bal parmağın balı var. İki çeşit var şöyle. Babam benim
250 gram. Bir şey nerede?
Burada çita ballar var. 179 TL. Burada gramajına göre fiyatlar var. Kooperatifin balı var. 229 TL. Şimdi fiyatlara bakıyorum ben. Kooperatifin balı var. 1,5 kilosu 339 TL. Bir tane de ondan aldık. Burada bütün helva çeşitleri var. Şöyle hepsinden birer tane hepsinden aldım. Baklavalar var. 150 TL börek. Baklavalar var. Fiyatını göremedim.
Hurma baklavanın fiyatına
Burada kadayıf tatlısı var. Hepsi 150 TL. Bakın burma kadayıf. Çeşit çeşit. Helvalar da güzel.
Burada da çıtaballar var. 250 liraymış kilosu. Böyle ben her zaman bunlardan alıyorum. Şimdi bakacağım, eğer güzelse bir tane daha alacağım.
Meyvelerden
Şu yok yok, bu geçen aldık ya, hala dolapta duruyor, kimse yemedi.
O değil.
Burada zeytinler var her çeşit, bakın. 199, 189, 269 TL hepsinin fiyatları değişik değişik. Değişiyor gençler. Ya biz normalde erken geldik, saat 9'da kimse olmaz diye. Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz marketten geldik. Alışverişimizi yaptık. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim kanalımın öne çıkması için. Şöyle neler aldıklarımı sizlere göstereyim. Önce şu tavukları göstereyim ki dolaba koyayım, hava sıcak. Şöyle bir tane tavuk kök kanat diye geçiyor. Şöyle 120 TL'ydi. Bir paket ondan aldım. Şöyle bir pakette tavuk but aldım. Bu da ne kadar demez? 150 TL'ydi bu, evet. Bir kilo da bundan aldım. Bu da 150 TL'ydi. Bir tane de tavuk göğüs aldım arkadaşlar. Şöyle bunlar da 79 TL'ydi. İki tane de şöyle tavuk aldım. Bunları keseceğim ortadan ikiye, buzdolabıma koyacağım. Şöyle ne aldım oradan? 131 TL'ymiş. Bir tane şöyle 1 kilo kadar var yani. Kilosu 159 TL'ymiş de. Kadayıf tatlısı aldım. Onu şöyle kenara koyayım. Şöyle bir tane bal aldım. Geçen gittiğimizde bal güzel değildi. Bu sefer güzelmiş. Şöyle fiyatı ne kadarmış? 718 TL, 2 kilo 800 grammış. Şöyle bir tane de çıta bal aldım. Şöyle iki tane de yumurta aldım arkadaşlar.
O yumurtanın biri eksik mi?
Yok. Şimdi Erdem oruç değil ya, Erdem'e bir tane yumurta kırdım şimdi. Şöyle bir tane daha aldım. 160 TL yumurtalar. Şöyle bir tane lokum aldık. Bu lokum gerçekten çok güzel. Gross'a giderseniz almanızı tavsiye ederim. Oradan şöyle bir tane lavaş aldık. Oruç olduğumuz için lavaş çok gitmiyor. Bir tane aldık lavaşı. Şöyle oradan 3 tane çiğ köfte aldım.
Aa,
Bu bayağı bize gidiyor çünkü.
bunu görmemiştim.
Çocuklar da seviyorlar bunu. Çünkü bayağı gitmeyeceğim çünkü Gross'a. 3 tane de şöyle çiğ köfte aldım arkadaşlar. Bu da 29 TL'ymiş. 300 gramı. Bir tane de hurma aldım. Şöyle helva.
Kaç TL'ydi?
29 TL'ydi hurma.
Ha, tamam,
Şöyle bir tane cevizli hurma almışlar Enes'le babası, görmedim.
Cevizli karamel.
Karamelli miymiş?
Evet.
Evet. Bir tane şöyle bademli almışlar. Şöyle bir tane kakaolu cevizli gene almışlar. Bir de bir tane daha almışlar.
Aynısı.
Bunları ben görmedim.
Şöyle iki tane şehriye aldım ama bir tanesi nerede bilmiyorum. Ha, buradaymış. Bir tane daha şehriye aldım. Bu da
20, 20 lira.
16 mı 20 mi öyle bir şeydi. Bir tane de şöyle Türk kahvesi aldım. Şöyle baharat aldım oradan. Bu sefer küçük aldım. Geçen aydan biraz kalmıştı. O yüzden küçük aldım. Şöyle bir tane bunu kurabiye yapacağım. Mahlep aldım evde bulunsun diye.
Mahlep ne oluyordu anne?
Bu kurabiyelere tat veriyor. Bir tane şöyle kimyon aldım. Bir tane şöyle pul biber aldım. İnşallah acı değildir bu. Bir tane de toz biber. Acı aldım. Evde tatlı vardı. Onunla karıştıracağım için bir tane de acı aldım. Şöyle iki paket çay aldım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tane de bu sefer ilk defa Öncü'nün bu markasını, Öncü'nün domates biber karışık olan aldım. İlk defa deneyeceğim karışık. Şöyle bir tane garnitür aldım. Markette de zaten çektim indirimli ürünleri falan. Şimdi videonun ön tarafına koyacağım onu, ilk başlangıcını. Oradan da görebilirsiniz. Şöyle bir tane limonlu soda aldım. Enes ne kadar bu?
Bu babam aldı bunu ya.
Görmedim ben. Bunlar sen aldın.
Videoda çıkıyor ama. Bunları ben aldım.
Bir tane şöyle mayonez almış. Bir tane de Öncü'nün bir şey bu başka markanın ama.
Hangi ketçap almış? Öncü. Evet, Burcu.
Evet.
Tadı çok kötü ondan dedim.
Şey normalde bizim aldığımız tadınki kalmamış.
1,5 kiloluk şöyle fiyatını gösterdim bunun. Bir tane de sıvı bal aldım.
Tadı çok kötü.
Tadın ketçapı kalmamıştı.
Kötüydü zaten.
Bir paket eşim sigara almış kendine. Şöyle iki paket
Lokum.
kuş üzümü diye geçiyor bu herhalde ama. İki paket de lokum aldık. Akşam böyle yersek diye.
Kuş lokumu.
Bu da Enes'in jelibonu. Burada şey fatura varmış ama
Fiyatları çektik zaten.
fiyatları çektiğim için soran olursa geçen ayki ile bu ayki fiyatları söyleyebilirim size. Çünkü fişler elimde. Öbür fişler de duruyor. Çünkü ben karşılaştırdığım için. Çok fazla poşet. Şöyle iki tane yağ aldım. Bakın. Yağım fazla artık almayacağım. Bayağı bir almam yağ. Şeyde biz erken gittik, saat 9'da market açılmadan markete gitmiştik. Kalabalık olmadan rahat rahat alışverişimi yapayım çıkayım dedim. Çok kalabalıkta çünkü Gross'ta alışveriş yapılmıyor arkadaşlar.
Ama hala bir içerisi kalabalık.
Ama biz girmeden, market açılmadan markette sıra vardı. Yani kapısında kuyruk vardı. Muhtemelen et kuyruğuna girmişlerdir. Çünkü et Enes'i biz sıraya koyduk et kuyruğunda ama biz alışverişi bitirdik.
Evet.
Eşim kasadan falan geçirdi. Daha hala bize sıra gelmemişti. Neyse dedik, hani o kadar bekledik alalım bari dedik. Şöyle 678 TL tutmuş. 1 kilo et aldım. Kavurma yapmak için.
Şöyle tekrar bir tane tavuk aldım. Bunları buzluğa atacağım arkadaşlar. Çünkü lazım oluyor. Şöyle 470 lira kıymanın kilosu. 2 kilo da kıyma aldım. Bunları da buzluğa koyacağım. Lahmacun falan yaptırırken güzel oluyor. Şöyle kahvaltılık yağ aldım bir tane. Bayrama yakın baklava yapacağım. Şöyle 1 kilo tereyağı aldım. 329 TL.
Bunu yeni mi aldın anne?
299 TL'ydi tereyağı. 329 TL olmuş bu.
Bunu yeni mi aldın?
Neyi?
Bu markadan.
Yok, geçen de bunu almıştım. Kars tereyağı, evet güzeldi.
Fark etmedim.
Şöyle kurabiye hamurları içinde bir paket. İçinde 6 tane var. Bir pakette sana yağ aldım. Şu peyniri geçen size göstermiştim.
Tadı çok güzel.
Çok güzeldi. Biz çok beğendik bunu. O yüzden biraz fazla aldım. 1 kiloya yakında şöyle bir peynir aldım. Şöyle çocuklara bir tane salam aldım arkadaşlar. Bir tane de sucuk aldık. Bu da 359 TL tutmuş. Şöyle. Bir tane de kaşar peyniri aldım. Bu da 320 TL 2 kilosu. Bunun fiyatı hiç değişmemiş. Aynı. Şöyle içimin bir tane beyaz peynirini aldım. Diğer markanın çikolatası hoşumuza gitmedi. Videomda var. Onu da zaten üst köşeye koyarım. Belki hani bir önceki videomla bu videomu karşılaştırmak isterseniz o çikolata güzel değildi. Bir de Fiskolella'nın çikolatasını aldım. Belki bu güzeldir tadı. Çünkü diğer çikolata kremin çikolatası yoktu, orada kalmamış. Mecbur bunu aldık. Bir tane çilek reçeli aldım. Şöyle bir tane Peros'un yumuşatıcısını aldım. Bunu da almıştım. Memnun kaldım. Güzeldi. Şöyle başka ne aldım?
Çay 2.
Evet, 2 paketli çayımız. Şöyle şuraya koyayım. 2 paket çay.
Şunun önüne koysan. Hı.
Şöyle 4 tane de
Koy.
Ankara makarna aldım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şöyle 2 pakette burgu makarna aldım. Temizlik ürünü bu sefer fazla almadım. Çünkü geçen ayda ya da önceki aydan da fosillerim falan vardı. O yüzden şöyle günlük kullanacağımı aldım. Bu çamaşır suyu ama bunu ilk defa deneyeceğim. Beyaz sabunlu olduğu için bir bakayım dedim şöyle.
Gözükmüyor anne.
Bunu ilk defa aldım. Kullananlar varsa bana yazabilirler. Beyaz sabunlu olduğu için güzel kokuyor beyaz sabun. O yüzden bir tane de bundan aldım. Şöyle evleri silmek için de ahşapları silmek için güzel parlatıyor. Bir tane de ahşap temizleyici aldım. Bundan bir tane daha almıştım. Parkelerim hep ahşap olduğu için güzel parlatıyor.
Şöyle bir tane de bu ev silmek için gerçekten çok güzel kokuyor beyaz sabun. Bunun büyüğü olsa şöyle 5 kilolu olsa ondan alacaktım ama niyeyse 1 litreliği geliyor sadece böyle küçük. O yüzden mecbur bunu aldım. Benim diğer aldığım ıslak mendiller normalde çok güzel çıkıyordu ama geçen sefer 2 tane aldım. Hiç memnun kalmadım. İçi kuru. Bir de böyle silipini denedim. Bakalım deneyeceğim. Nasıl bilmiyorum. Şöyle bir tane de silipini aldım. O gösterdiğim markayı almayın. Yani güzel değil, tavsiye etmiyorum onu. Şöyle bir tane çöp torbası aldım. Hatta temizlikleri şöyle koysam daha iyi olacak. Bu 72'li gelmiş. Bu sefer fiyatını şimdi hatırlamıyorum ama videonun girişinde ileride çekmiştim değil mi bunun fiyatını.
Evet, evet.
Orada fiyatına bakabilirsiniz. Bu sefer 72'li, bu markadan çok memnunum. 3 aydır falan bundan alıyorum. Bu sefer 72 tane olduğu için 2 ay almam. Çünkü öbürü 32 taneydi tabletler. Bir ay anca gidiyordu. Bu 2 ay gider bana. Şöyle bir tane bulaşık tableti aldım. Şöyle 5 kilo da pirinç aldım arkadaşlar. Bu pirinç ince uzun bir pirinç, değişik ama bu ben bir kere daha kullanmıştım bundan. Dolmalara falan çok güzel oluyor. Pilavı da güzel oluyor. 5 kiloda 3 kilo evde vardı. 5 kilo da aldım çünkü uzun süre gitmeyeceğim için evde dursun. Şöyle bir tane de 40'lı tuvalet kağıdı aldım. Onun fiyatını da hatırlamıyorum. Orada çekmiştik, vardı. Şöyle bir tane de tuvalet kağıdı. Bir tane de Ampagros'ta şey var. Kapının önüne çadır kurmuş hamıl. Orada bayağı ürünler. Erkek ayakkabıları 1500 TL, bayanlar 750 TL'ydi ne alırsan.
Ama erkek çocuklar 790 TL.
Erkek çocuklar 790 TL, kıyafetler falan bayağı indirim. Şimdi yukarı linkini bırakacağım arkadaşlar. Tıklarsanız orada çadırın içinde neler var, hangi fiyatlar var görebilirsiniz. Linke tıklarsanız. Ben şöyle bir tane ayakkabı aldım oradan. Gerçekten içi de çok rahatmış, şimdi denedim. Ortopedik gibi böyle ayakkabının içi çok güzel. Bayağı rahat giymesi de. 750 TL bir tane de ayakkabı aldım. Alışverişlerim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan abone olursanız, yorum atarsanız, like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki ay videomda görüşmek üzere.